Arkadaşlar merhaba, ben Çetin Hoca, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi gençler çok güzel bir video anlatacağız. Belli konuları söyleyeceğim ve bunun karşılığında arkadaşlarım kaç net yapacağız. Videonun başında görüyorsunuz. Hemen bitmesi gereken 30 tane konu ve karşılığında arkadaşlarım 75 net alacağınız ve daha fazlasını alacağınız konular arkadaşlar. Ben şimdi bu konuları tek tek size söyleyeceğim. Lütfen bu konuları arkadaşlarım bilmiyorsanız bu konuları bilin. Çünkü bu konular bütün derslerin temel konuları ve sınavda kesin gelen konular. Çok seviyorsunuz ve ama bunlara plan program yapmanız lazım. Ben koçluk yaptığım öğrenci arkadaşlarım her zaman onları motive ederken de bunu söylüyorum. Her zaman önce bir arkadaşlarım bizim kesin gelecek konulardır. Ardına da arkadaşlarım araya pekiştireceğimiz 2 yılda bir çıkan konular, ardına 3 yılda çıkacak bir konulardır. Tabi arkadaşlarım benim koçluk yaptığım öğrencilik farkımız şu. Ben kişiye özel plan program yaptığım için herkesin denemesini analiz edip eksiğini belirledikten sonra onlara uygun plan program yaptığım için arkadaşlarım bu konular tabi dalgalanmalar gösteriyor. Yani biri bu konuları biliyor, bazıları bilmiyor. Ama burada arkadaşlarım hani hepiniz için belli başlı konular sizler için söyleyeceğim ve bunlar arkadaşlarım çok ama çok önemli konular. Matematikten başlayalım arkadaşlarım. Matematikten temel kavramlarla başlamanız gerekiyor. Ardına rasyonel sayıları öğrenmeniz gerekiyor. 2, 3, basit eşitsizlikler, 4, mutlak değer, 5, üslü sayılar, 6, çarpanlar ayırma, 7, problemler. Arkadaşlar bakın şimdi aslında 7 değil, o da problemleri ayrı. Ben onu yani para ve problemler arkadaşlarım hani 30'a almadım. Aslında öyle söyleyeyim size. Çünkü bunu zaten çözmek zorundayız. 12-13 tane problem çıkıyor. 30 tane paragraf çıkıyor. Şimdi gençler sen sınavda en az 40-42 tane soru gelecek kısımdan her gün 20 tane problem, 20 tane paragraf bence sen akıllı bir çocuksun, çözersin. Hani bana sorarsan arkadaşlarım ben gireceğim sınavın 3'te 1'inin bunlardan geleceğini bilsem her gün düzenli olarak bunları çözerim. Matematikten bu konuları bilmek zorundasınız. Arkadaşlar bakın ben böyle zorundasınız, yaparsınız, emir gibi konuşmak istemiyorum ama gençler bir de bir kalıp vardır, yani bir gerçek vardır. Sen bu konuları bilmeden diğer konulara arkadaşlarım geçemezsin. Diğer konuların üstüne koyamazsın. Basit eşitsizlik, mutlak değeri bilmeden ikinci dereceden denklemler, eşitlikler, parabol gibi üstüne koyamazsın. Onları bilmeden üzerine limit, trigonometri koyamazsın. Onları bilmeden üzerine ne bileyim türev, integral koyamazsın gibi. Bu konular hepsi böyle birbirleriyle bağlantılı. Bir türevden arkadaşlarım sen mutlak değer kullanabilirsin, trigonometri kullanabilirsin, üçgende açı kullanabilirsin. Arkadaşlar parabol kullanabilirsin. İkinci denklemler kullandırtırır. Elin olursa eşitlikler kullandırtırır. Elin oğlu sana soruda istediğin hepsini kullandırır. Yani bir soruda bunların hepsini kullanabilirsiniz. Hani ondan dolayı gençler hani işte bu konular yani bizim için temel konular aslında. Sen bu konuları iyice bilmeden diğer konulara geçmemen gerekiyor arkadaşlarım. 7 üçgenler. Arkadaşlar üçgenler dedim. Aslında bu genel bir kavram olarak kullandım burada. Doğru açı, üçgende açı, dik üçgen, ikizkenar üçgen, eşkenar üçgen, açıortay, kenarortay, alan benzerlik ve açıkenar bağıntıları da katayım. Üçgenlerden kastım bu. Eğer bu dedi saydığım konuda arada bilirseniz en az 2 tane soruyu sınavda çok rahat yaparsınız. Ve dediğim gibi bu trigonometri olsun, diğer derslerde olsun bu arkadaşlar üçgen bilginiz çok ama çok faydasını görürsünüz.
8 ses bilgisi, 9 yazım kuralları, 10 noktalama işaretleri, 11 cümlenin öğeleri, 12 sözcüğün yapısı. Arkadaşlar Türkçe'de dil bilgisinde sınavda bariz gelecek konular bunlar. Yani bu konu arkadaşlarım sınavda kesin ama kesin olarak karşınıza gelecektir. Ses bilgisi arkadaşlarım kolay, yazım kuralları kolay, nokta işaretleri kolay. Hocam çok fazla yazım kuralı var, çok fazla nokta işareti kuralı var. Evet arkadaşlar haklısınız ama size bir taktik vereyim ben. ALES'in, DGS'nin, TYT'nin çıkmış sorularını çözerseniz ÖSYM'nin en çok hangi işaret nokta işaretini sorduğunu, en çok hangi kelimeleri sorduğunu, bunları arkadaşlar çıkmış sorulardan öğrenirseniz nelere dikkat etmeniz gerektiğini daha da iyi kavrayacaksınızdır. Ben mesela permütasyon, kombinasyon, olasılık konularında da öğrencilerim her zaman ben bunu söylüyorum. Çıkmış soruları çözün. Onlara paralel soruları çözmek sizin için daha faydalı olacaktır arkadaşlarım. 12 fizik madde ve özellikleri, sıvıların kaldırma kuvveti arkadaşlarım. 14, 15 arkadaşlarım kimya, atomun yapısı, periyodik tablo, onu bir aldım böyle arkadaşlarım kesin soru gelen yerler diye. 16 kimyasal türler etkileşimler. 17 kimyasal hesaplamalar. Arkadaşlarım bak fizik ve kimyadan da bu konular bilmenize fayda var. Çünkü bunlardan sınavda kesin bir tane soru geliyor. Yani geliyor arkadaşlarım, hani kısa konu, özel konu, küçük konu, çok uzatmıyor biraz. Ama tabii uzun konular var ama hani en azından anlayıp hızlı bir şekilde yapabileceğiniz bence konulardır. 18 canlıların ortak özellikleri, 19 canlıların temel bileşenleri, 20 kalıtım arkadaşlarım. Biyolojiden arkadaşlar biliyorsunuz kalıtım çok ama çok önemli. Ben de sayısal sözel öğrenci, eşit ağırlık öğrencilerin hepsini çok beğendi, çok sevdi, kolay. Ön yargınız varsa lütfen ön yargınız olmasın. Gerçekten kolay bir konu arkadaşlarım. Hepinizin yapabileceği bence kolay bir konu. Rahat bir şekilde yaparsınız bence. Arkadaşlarım 21 optik, 22 tarih ilk Türk Devletleri, 23 Kurtuluş Savaşı, 24 iklim bilgisi, 25 harita bilgisi, 26 nüfus ve yerleşme. Arkadaşlarım bakın bunlar da tarih ve coğrafyadan alacağımız konular. 27 bilgi felsefesi, 28 ahlak felsefesi, 29 din felsefesi, 30 varlık felsefesi dedik arkadaşlarım. Din kültüründen zaten arkadaşlarım hani konu vermeme gerek yok bence. Konuları saymama gerek yok. Gençler ben de bakın buraya sizler arkadaşlarım ne yapıyorum? Olabildiğince arkadaşlarım özenli bir şekilde hazırlıyorum, çıkartıyorum. Emeğe saygı duyuyorum arkadaşlarım. Eğer gerçekten faydasını görüyorsanız da kanala abone olup destek olursanız çok ama çok mutlu olurum. Gençler bakın şunu asla ama asla unutmayın. Bu sınav işi biraz arkadaşlarım zeka işi. Yani strateji işi. Yani sen şunu diyeceksin arkadaşlar, hani bu sınav gerçekten zeka derken hani mesela şöyle söyleyeyim. Zeka derken sen stratejik zekadan kastettim. Hani çok zeki olmana gerek yok. Senin düzenli olman gerekiyor. Disiplinli olman gerekiyor.
Kendini şartlaman gerekiyor. Asla ama asla pes etmemen gerekiyor. Ve arkadaşlarım ve sınav olan inancını her zaman koruman gerekiyor. YKS sınavı zeka sınavı değil. Bu saydığım 5 tane maddenin özelliği birleşim arkadaşlarım. Eğer bunlara gerçekten inanırsanız ve gerçekten arkadaşlarım hani kendinizi bu kulvarda, bu metotta, bu süreçte inancınızı hiçbir zaman kaybetmezseniz ben başarılı olacağını düşünüyorum. Planlı programlı olacaksınız arkadaşlarım. Bu Allah'ın emri. Ne olursa olsun planlı programlı olman lazım. Yarın sabah uyandığın zaman günde kaç saat ders çalışman gerektiğini ya da toplantın mı var? İşte toplantı diyorum mesela hani okula mı gideceksin? Dershaneye mi gideceksin? Sinemaya mı gideceksin? Bunları planlayıp geriye kalan zamanda kafanda orada ders çalışırım deyip o an oraya oturduğun zaman da canın ne istiyorsa onu çalışman gerektiğini unutmaman gerekiyor. Arkadaşlar bakın, bu sınav gerçekten bu şekilde kazanılıyor. Ben 2,5 ay arkadaşlarım KPSS'ye yeltendim. Etrafımdaki matematikten böyle kazananlar, matematikte böyle şu an arkadaşlarım çoğu insan bana başarısız olacağımı, 2 ay, 2,5 ay gibi sürede bunun olmayacağını söyledi. Evet, bence de başlarken önce olmayacaktı ama ben yazın o zamanımı böyle değerlendirmek istedim. İyi ki de böyle değerlendirmişim. Bildiğim yerlerden geldi. Çok çalıştım, çok emek verdim. Allah da arkadaşlar bir kere razı olsun, karşını aldım. Ben çok mu çalıştım? Çok çalıştım. Sınavın tamamına mı çalıştım? Hayır. Ben sınavın arkadaşlarım %70, %75'ine çalışmışımdır en fazla. Ve abartmıyorum size bunu. Ama o %70, %75 olan dilimin de %100'ünü yakınını iyice öğrenmeye çalıştım. Minimum %95'ini arkadaşlarım hani biliyorumdur. En fazla %5 ya da %10'unu öğrenmemişimdir. Çünkü oralara çalışırken arkadaşlarım çok sıkı çalıştım. Şunu biliyordum. Artık orada benim hata yapma lüksüm yoktu. Çünkü orada her türlü soru sınavda karşıma gelecekti. Oradaki bir net benim arkadaşlarım belki sınavı kazanmama engel olacaktı. O bilinçte olduğum için de ve bu inançta olduğum için de hiçbir zaman da bu hırsımı kaybetmedim arkadaşlarım. Sizlere her zaman ben bunu söylüyorum. Hırsınızı, azminizi, inancınızı lütfen ama lütfen kaybetmeyin. Kendinize çok iyi bakın dostlar. Allah'a emanet olun. Abone olmanızı, destek olmanızı çok ama çok istiyorum. Bekliyorum da. Kendinize çok iyi bakın. Haydi bakalım, görüşürüz. Bay bay.